Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Niloya ve arkadaşlarıyla parka geldik.
Sevcan, bu farenin evi yok hala.
Nasıl? Bu var ya.
Sevcan, hayır. Bu taşıma sepeti, ev değil ki.
Haklısın. Fareye o zaman bir ev almalıyız.
Aa, Sevcan, bir tane pet shop biliyorum. Ama oradaki ev çok büyük ve çok ağır. Onu nasıl taşıyacağız?
Evet Niloyacığım. Biraz büyük ama benim arkadaşım var Minnie Mouse. Onu arayacağım, kamyonuyla getirecek. Alo Mickey Mouse, müsait misin? Ha, arabayı mı temizliyorsun? O zaman sen buraya gel, biz sana yardım edelim. Sonra sen bize yardım et. Görüşürüz.
Merhaba Sevcan. Merhaba Niloya. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim.
Hoş geldin Mickey Mouse. Gerçekten araban çok pismiş. Hemen yardım edeyim sana. İşte tertemiz oldu. Burayı da silelim.
Ben de yapmak istiyorum. İşte siliyorum.
Çok teşekkür ederim. Tertemiz oldu kamyonum. Şimdi siz bana yardım ettiniz. Ben de size yardım edeceğim. Ne istiyorsunuz?
Mickey Mouse, bizim bir tane faremiz var. Ona ev almak istiyoruz. Yardım edebilir misin?
Tabii ki yardım ederim. Hadi gidelim. Niloyacığım, sen de Mickey Mouse'la git. Ona yardımcı olursun. Neyi alacağını bilmiyor sonuçta. Ben de eve gideyim. Evi birazcık toparlayayım.
Tamam, gidiyoruz. Görüşürüz Sevcan. Aa, geldik. Evimizi aldık, gidebiliriz.
Evet, Niloya gittiğine göre biz de evimize gidebiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar. Sepetin içine. İşte biz evimize geldik. Ama daha Niloya gelmedi. Siz şuradan çıkın, burada beklemeyin. Ah, kamyon geldi galiba. Bir bakalım.
Biz geldik Sevcan.
Gel bakalım Niloya. Hop. Bunu da alalım. Teşekkür ederiz Mickey Mouse. Görüşürüz.
Rica ederim. Görüşürüz.
Bakalım Niloya nasıl bir şey almış. Açıyorum Niloya.
Çok güzel değil mi? Arkadaşlar, bu iki taraflı kullanılıyor. Farecik, hangi tarafı istersin?
Aa, galiba kalpli tarafı istiyor.
Tamam, o zaman kalpli tarafı yapalım. Bu iki şeyleri bağlayacağız. İşte bitti. Gel bakalım farecik.
Bunun içine kağıt koymamız gerekiyor.
Evet, Niloya benim için getirir misin?
Tabii ki.
Teşekkür ederim Niloya. Hadi bunları şimdi ufak parçalara bölelim. İşte. Aa, burada bir şey daha var. Bunlar sanırım süslemek için. Hangisini seviyorsun farecik? Kalbi seviyor. Tamam o zaman. Onu buraya koyabiliriz.
Aa, ben de prensesi seviyorum. Onu da koyabilir miyiz?
Onu da buraya yerleştirelim.
Sevcan, ben çok acıktım. Yemek yiyelim.
Dur Niloyacığım. Farenin evini yaptık ama ona kap koymadık. Hem su hem yemek kabı. Biz sonra yemek yapar yeriz, olur mu?
Ah, olur tabii. Ben o zaman 2 tane kap alıp geleyim. Sevcan, bu güzel mi?
Evet Niloyacığım, bunlar çok güzel. Bunu su kabı olarak kullanalım. Bunu da yemek kabı olarak. Farenin yemeği. Fare peyniri yemeyi çok seviyor. Bir de bunu yemeyi çok seviyor. Hadi koyalım. Suyu da koyalım. İşte. Arkadaşlar, biz farenin ismini hala koymadık. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Niloya ile birlikte yemek yemeye gidiyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.